Merhaba, ben Derya. Bugün sizlerle beraber Deep Fat Frying yöntemiyle lokma tatlısı yapacağız. Şimdi şerbeti için malzemelere geçelim. 2,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı su ve kaynadıktan sonra ve şekerini iyice emdikten sonra içine limon koyacağız. Bir dilim limon. Şerbetimiz oldu. Bunu bir kenara alıp borcamın içine koyup soğumaya bırakıyoruz. Şimdi hamur için malzemelerimize geçelim. 520 gram un, 2,5 su bardağı su, 1 yemek kaşığı şeker ve yarım çay kaşığı tuz. Bir de yarım paket maya. Şimdi mayayı ufak ufak kırıp içine atıyoruz. Ardından şekerimizi ve tuzumuzu ekliyoruz. Ve suyumuzu ekleyip karıştırmaya başlıyoruz. Hamur biraz cıvık olacağı için elimizle karıştırmıyoruz, kaşıkla karıştırıyoruz. Şimdi hamurum hazır. Kıvamı bu şekilde oldu. Üstünü örtüp ılık bir ortamda yarım saat bekletiyoruz. Şimdi hamurumuz mayalandı.
Okul falan olduğu için müsait olmuyorduk. Hafta sonları yasak kalkması o yüzden çok iyi oldu.
Bakıyor.
Öyle olunca biz de dışarıya çıktık. Malum bayağı da çıkamıyoruz virüsten dolayı.
Bu kaşığımıza her zaman yağ batırmamız gerekir. Yoksa hamur kaşığımıza yapışır. Ve yağımız da çok kızgın olmamalı. Ve orta ateşte pişmeli. Yoksa içi hamur kalır ve dışı çok sert ve yanar. Lokmalarımız pişti. Şimdi yağından süzüp şerbete atıyoruz.
Ağzı var ya, ağzı. Ağzı var ya, ağzı. Al işte ağzı budur. Bir ağzı bir şey de etmiyor.
O da alıştı bize. Geldiklerimize.
Şimdi şerbetinden süzüp üst üste gelmeyecek şekilde tabağımıza alıyoruz. Sıcakken üst üste gelirse yapışırlar.